Evet arkadaşlar, ikinci bölümle birlikteyiz. Yine yanında Barış var. Tabii ki Barış.
Evet, ben varım.
Barış haksızlık ama benim bende kılıç yok.
Evet arkadaşlar, kanalın devam ediyoruz. Yanımda yine ne Olgun var ve geberdi.
Ben de kılıç yapayım da öyle gel. Aa!
Artık yok.
Barış yapma.
Abi vurdum, kırıldı.
Şimdi ben sana ben sana şimdi demir kılıç yapıp da alayım mı?
Sakın.
Ya yap işte, yapma böyle şeyler.
Hadi dalsana, hadi hadi sen.
Sus.
Hadi sen hadi.
Dur kendime şey itemler yapacağım, item dizeceğim. Sen evi bitir, ben maden yapacağım.
Ya ev iyi güzel de
Ee, kumları bıraktım kanka.
pişmeye koy.
Chest'e. Pişmeye koydum, tamam. Kumları pişmeye koydum.
Koy bakalım. Haydi uç bakalım.
Bekle şimdi. Ee, kendime bir tane e, demir kazma yapacağım.
Seni gidi kazma.
Oğlum. Şimdi sen ne diyorsun? Bir tane de taş kazma yapacağım.
Hadi sen hadi bana vursana kanka.
La sus.
Hadi beni öldürsen hadi hadi hadi. Sen.
Bak bununla dalarım.
Dal.
<laughs> İşte dokunmama bile gerek yok.
Eee.
<laughs>
Dokunmadan öldü hiç.
Hey he's dead.
Aa, aa.
Kanka ben madene iniyorum. Madene nereden inek?
Maden neymiş lan, dümdüz aşağı.
Nereden dümdüz aşağı?
Şu su, şu, şuradaki su. Şu su şişesi su su su.
Oğlum oraya su gider la. Oğlum öyle olmaz, daha öyle olmaz.
Çıkma. Aa, kes.
Keşke gel.
Şöyle aşağı ineceksin bak şöyle şöyle.
Ya şu topraktan aşağı inerim ben ya.
Gel bak, iniş yaptım ben.
Hani? O zaman bekle, geliyorum.
Burası.
Tamam, sal bana. Sal bana orayı. Tamam, sal bana orayı. Düştüm. Tamam abi, bırak. Bırak artık, tamam. Oh demir. Bereketli yer. Kanka bereketli yer. Çık la.
Demir koydum.
<laughs> Abi direkt demir.
Ama buranın çıkışı yok, haberin olsun.
Tamam ben çıkarım sen. Zaten ölümsüz ya. La gitsene oğlum.
Dur.
Kill çek ya. Manyağa bak ya. Demir buldum, bereketli yer kanka. Harbiden evimizin altı yani sonuçta.
Abi bırak ya. Kanka diste geliyor senden.
Sen video video çekiyor musun şu an? Yok. Çekiyor mu?
Evet.
Allah Allah. Ne zaman başladın?
Sen başladığın zaman ben de başladım.
Demek ki ikimizin girişinde ben yaptım.
Evet. Bitirişi de sen yap.
Harika.
Hı hı.
İşte ben de böyle bir arkadaşım var ya.
Yani böyle bunu yani. Ha.
Değil mi?
Evet.
Kanka ben böyle direkt aşağı iniyorum. Kesin diamond bulacağım. Bak. Diyor.
Odun yok senin yüzünden. Sen bu odunla ne yaptın? Ne ettin?
Sen bu parayla ne yaptın?
Ne yaptın? Söyle, bilmek ister misin?
İstemiyorum.
Niye?
İşte.
Çok güzel şeyler ama.
Çünkü ne yaptığını biliyorum.
Ne yaptım?
Boş ver. Video.
Ben borç verdim ama sen vermedin. Niye?
Bugün yo bugün ben videoyu şi- e, bugün çekiyorum ama sizde ne zaman gelir bilmiyorum.
Siz bunu iki yüz yıl sonra önce görüyorsunuz. Tek de aynısını yaptıydı.
Tekkit Lite'da aynısını yapmamıştım oğlum.
Ama Tekkit'ten niye çekmiyorsun?
Tekkit Lite'ı neden çekmiyorum? Neden çekmiyorum? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar ben bunu diyorum.
Ama toplanamıyoruz ki abi.
Tekitler çekmeyeyim, Tekitler.
Aha altın buldum la. Vallahi bereketli ya.
Oğlum sen, sen ne yapacaksın? Biz böyle ikimiz çekerek.
Vay iki dakikada Ziya'yı sattı.
Yo, satmadım.
Ama çekeriz belki ya, ne bileyim. Ee, Hunger Games video.
Ziya duysun bunu da gelmiyor ki.
İki
Arkadaşlar bunlar satıyor, gidip LOL falan oynuyorlar bunu.
Ziya'yı iki kuruşa sattı.
Aa iki kuruş değil kanka, beş tane.
Ama Ziya galiba artık kanal işlerini bıraktı ya.
Aynen bıraktı oğlum, o çoktan bıraktı. Sen ne veriyorsun?
Sen bu kanalı ne yaptın?
Sen bu kadar ne ettin? Ne ettin? Lan
Kanka diamond bulmama çok az kaldı.
buradan bir fakir gitmiş.
Kanka diamond bulmama çok. Salaksın. <laughs> Salaksın.
Server attı.
Bravo.
Neyse tamam geliyorum.
Geber. Videoyu durdur la.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben oraya edit, ben oraya keserim.
Kes.
Kes. Kes. Adam, adam olmuyor sen.
Daha bir, bir diamond bulamadık ya. Bak şimdi kesin. Kesin demir kazmamın tam kırıl kırılmasına bir bir taş kessem kırılacak. O duruma geldiğinde diamond bulurum.
Olgun.
Heh.
Olgun kazma sever.
Evet.
Evet.
Hem de diamond kazma.
Yalan mı?
<laughs>
Barış. Ne sever?
Bari şimdi ne sevdiğini herkes biliyor.
Ne seviyorum?
Beni.
Evet.
Şunları yakalım mı? Boşuna şeyler yapmayalım. Oha yerin kaç kat altındayım. Toprak çıktı. Ama şimdi toprak da her yerden çıkabilir yani. Sonuçta toprak.
Kanka şunu net. Aha diamond. Vallahi diamond buldum. Gi gi ilk diamond'ımız. Tamam oyuna kalk. Aha üçüncü üç üç diamond'ım oldu. Aha dördüncü diamond. Aha beşinci diamond. Altı. Evet altı.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Kanka ben bu işi zirvede bırakıyorum ve oyunu bırakıyorum.
Niye bırakıyorsun?
Diamond buldum yeter. Neyse. İkinci bölümden diamond bulduk işte, ne güzel. Tabii ben olmasaydım bu Noob'un yapacağı hiçbir şey yoktu da. Artık ne yapayım. Sen ne diyorsun lan? Geber.
Aa, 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 aa.
Geber pislik. Adam öldü hala bana vurdu ya.
Vurdum.
Kanka gelme artık yeter.
<laughs> Bırak.
Niye geliyorsun habire yanıma lan?
Kanka ben seni seviyorum.
Ama ben ölmek istiyorum.
Orada sen.
Öldü.
Geber.
Dünyadan aşağı düşmüşüm.
Ne gitme gitme gitme. Gidebilirsin.
Aşağı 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 aşağı. Ha, tabii ki bunları ona bırakacak halim yok. Ama gel.
Acaba aşağı kalsam ne olacak?
Ha?
Kanka gel şuraya kazak. İşsizlik. Sen kazacağım, merak ediyorum ne çık.
Nereye kazak?
Gel.
Neredesin?
Şöyle bir şey doğru gibi.
Hani neredesin?
Aa, bak dışarıdayım ben.
Gördüm.
Hmm.
Ee, burayı neden böyle bir şey yapıyoruz?
Kazacağım. Belki, belki bir şey çıkar.
Çekil de kazak. Neyse sen kaz, benim işim gücüm var. Ben senin gibi noob değilim. <laughs> Bunlarla uğraşmam.
Lan zombi sesi geliyor lan burada.
Gelsin. Zombi yani oğlum sonuçta. Birazcık daha taş kasalım.
Kanka.
Ha.
Ya da bayağı fazla zombi sesi geliyor.
Biliyorum, ben de biliyorum. Oyun sesleri açık yani sonuçta.
Ah, nefes alıyorum. Ne çıkacak acaba? Hmm.
Gözlerim ağrıdı artık. Okullar var. Okul var. Yarın cuma ama mutlu haber. Ama bu videoyu attığımda herhalde cuma günü olacak. Ama bilmiyorum yani, bir gün iki video atabilirim yani. Sonuçta tabii fazla beklemeyin ama yani.
Atmaz atmaz. Hevesleneceğiz. Ben malımı iyi biliyorum.
O zaman kendini çok iyi biliyorsun. Çünkü sen tam
Ne?
eve gel hadi, fazla konuşma, hadi eve gel. Ah dur.
Ben sevdiğim.
Tamam o zaman bekle, ben birazdan eve geleceğim. Demir buldum.
Ben oraya kazacağım kanka.
Kanka artık kendimize demir set dizebiliriz herhalde.
Ben en azından ben dizeceğim yani. Sen diz-, dizemezsin ama ben dizerim.
Lan lan abi zombi var, zombi var, imdat. Zombi buldum.
Geber.
Spam'ı buldum. Ci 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 ci. Oo demir of.
Yani s-, ben sana kasmayak dedim. Sen geldin inadına kasak dedin. Ben gelmedim.
Baksana ne çıktı? Bak gel bak ne çıktı. Spamlı çıktı on tane demir, gel bir gel. Ha katliam var.
Aa, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ha, spamlı kırma, spamlı kırma, spamlı kırma.
Ne olur? Ne olur? Geliyor. Abi X P mi kasacağız?
Aynen aynen, buraya X P kasma yeri yaparız. Şuraya meşale koy.
Kanka.
Şu an üstüne koymam lazım. Şunun üstüne koymam lazım.
Tamam koydum. Chest'tekiler hemen almış chest'tekileri.
Aldım tabii.
Bana bırakır mısın? Ee, kanka sende fazladan bir tane şey var mı ya? Kılıç. Kılıç kılıç.
on tane demir var kanka, olmaz mı?
La kılıç da. Aa, bak bak üstüne bak. Kanka bana bir tane kılıç ver ya ne olursun.
Yok.
Nasıl yok la? Sende kılıç nasıl var? Görüşürüz. Gelme. <laughs> Abi.
Öldüm. <laughs> Teşekkürler kanka.
Önemli değil kanka. Ay yanlış yapmış. Tamam. Çöktü. Ah boğulmadı.
Lanet olsun bu. Lanet olsun bu.
Boğulmadı. Kanka hadi yatak ya.
Lanet olsun bu hayat.
Yatak.
Bak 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 yatamıyorum bak lan gidiyor.
Ah. Kanka yeter artık, evimizde cam yap. Kanka dur ben şey, e, şimdi ne yapacağım?
Ne yapacağım?
E, demirleri ısıtacağım. Ve ikimize demir set çıkacağım. Hem de ikinci bölümde.
Yapacağım.
Al kanka üç tane daha. Yapacağım yani, çıkacağım da de, de, değil mi o? Yani dediğim o. Sendeki demirleri de ver kanka.
Aa.
Bir de şuraya cam attım yani. Alırsan yatağın yanında.
Abi ya yetmeyecek bak.
Kanka, ee, ne yapalım? Hmm, altınımız da var ama altınla ne yapılır ki?
Kanka bir dakika.
Altın seri vuruyordu herhalde. Altın şey yapabilirim. Ee,
sekiz tane şey alacağım lazım. Kanka altını golden falan koy.
aa doğru doğru.
Chest'te demir varmış.
Aa, chest'te demir mi var? Versen demirleri bana. Veya koy direkt.
Evet arkadaşlar, e, videoda bir sorun olmuş. İkinci bölüm ikinci bölümde bu kadar e, bozuk olduğu için yani çek çekebildiğim yere kadar çekeceğim.
Evet. Şimdi işimize Şimdi işimize dönelim.
Çektim yani, e, onları editleyeceğim. Üçüncü bölümle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Be- beğenmeyi, e, abone olmayı.
Like atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Sen de de.
Bay bay.